Çalışmalarımı arkadaşlar YouTube kanalıma atacaktım ama bir karar değişikliği yapıp Instagram hesabıma attım. Instagram hesabımda lifetimeartt. Direkt olarak oraya yazabilirsiniz. Koç Üniversitesi ve Medya ve Görsel Sanatlarla ilgili bölüm hakkında öğrenmek istediklerinizi. Onun dışında da Medya ve Görsel Sanatlar bölümü, Anadolu Bursiyerliği gibi konularda azıcık konuşmak istiyorum. Neden medya ve görsel sanatlar okumalıyız? Mezun olduktan sonra neler yapabilirsiniz? Öncelikle şu şekilde. Mezun olduktan sonra tasarım alanında, animasyon alanında, sinemacılık alanında, yönetmenlik, yapımcılık, spikerlik gibi birçok mesleğin içerisinde bulunabilirsiniz. Medya ajanslarında staj yapabilirsiniz. Kendi girişimlerinizi, ilginiz varsa kurabilirsiniz. Öte yandan da mesela okula geldiğinizde şu şekilde medya ve görsel sanatlar laboratuvarlarına katılabilirsiniz. Bu laboratuvarlarda hem kendinizi geliştirirsiniz hem de daha çok bilgi kazanırsınız yine aynı şekilde. Öte yandan dersin asistanlığını da yapabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir ders ve A almışsınızdır. Hocanızla iletişime geçip yine asistanlık hakkında konuşabilip asistanlık yaparak o konu hakkında belki daha çok bilgi kazanabilirsiniz ve dersi daha ayrıntılı öğrenirsiniz. Bu gerçekten çok verimli oluyor açıkçası. Onun dışında da tasarım alanında mesela küçük küçük belki derslerden bahsetmem sizin de hevesinizi belki arttırır ya da bu bölüm hakkında bir şeyler öğrenmek istersiniz. Çünkü ben medya ve görsel sanatlar bölümünü okuyorum dediğimde insanlar mesela şey soruyorlar. Mesela ne olacaksın, ne yapmak istiyorsun gibi. Şu anda mesela tam olarak belli değil. Yine alanımı çok seviyorum. Çizimle ilgileniyorum. Birazcık yapay zeka ve bu uygulamalar, şöyle diyeyim, Photoshop olsun, Illustration olsun. Mesela Mava 207'de biz bu programlardan tasarımlar yapıyoruz ve programları öğretiyoruz. Gerçekten hocalarımız da çok iyi veriyor. Onun dışında Mava 207 diye, ay Mava 205 diye bir dersimiz vardı. Orada da bir ütopya, yani ütopya tam olarak ütopya demeyeyim ama mesela bir bulaşıcı hastalık diyeyim, işte bulaşmış dünyaya ve insanların fiziksel ve mental yaşları farklı ve bu konuda bunun sonucunda mesela hukuk, sağlık, eğitim mesela nasıl değişir? Bunu kurguluyorsunuz, bunun içindesiniz, ayrıntılı bir şekilde araştırma yapıyorsunuz, kendi posterinizi yapıyorsunuz, kendi kullanıcınızın ihtiyaçlarını yapıyorsunuz ve Bunları tamamen İngilizce olarak yapıyoruz. Öte yandan zaten Koç Üniversitesi'nde eğitim dili tamamen İngilizce. Başlarda belki sizi zorlayabilir. Ama mesela gelip hazırlık okuduktan sonra belki, ya hazırlık okuduktan sonra da mesela konuşma konusunda sıkıntı çekiyorsanız falan, yine bir sıkıntı olmuyor bence. Mesela en başlarda ben de çok stresleniyordum. İşte konuşurken, kendimi ifade ederken falan. Hatta şu anda da zaman zaman stresleniyorum. Yani gayet doğal çünkü hepimiz insanız. Hocalarımız zaten mesela hocalarımız olsun, arkadaşlarımız olsun orada mesela destek oluyorlar işte. Zaten hani yardımsever hocalarımız da bayağı hani ilgilenen hocalar. Onun dışında da bölümle ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz yine medya ve görsel sanatlar hakkında daha akademik bilgilere de ulaşmak istiyorsanız mesela track programları falan var. Bir önceki videoda da söylemiştim. Ayrıntılı olarak bir konu üstüne çalışabiliyorsunuz. Koç Üniversitesi Medya ve Görsel Sanatlar bölümü ne tıklayıp web siteden de bakabilirsiniz. Ekstra bir sorunuz olursa bu burslar ve yurtlar hakkında yine lifetimeartt Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Öte yandan da bu dönem ben yaz okuluna kalmadım. Genel olarak dersten kaldığında ya da not yükseltmek için yani kalınıyor yaz okuluna ama bizde bu şekilde işlemiyor. Ben mesela iki sene kendi isteğimle kaldım. Bir sene de işte şeyle, iradem dışında kaldım. Bir buçuk dönem hazırlık okudum. Bu bana çok şey kattı aslında. Başta üzülüyordum falan ama sonuç olarak bu hani dili sürekli kullanacağım ve bütün hani dönem içinde akademik yazmaları olsun, konuşmalar olsun, sunumlar olsun. Hani bir dönem daha kendimi geliştirmem bir şey kaybettirmedi açıkçası. Sorularınız olursa Lifetime Art'a sorabilirsiniz. Videonun altına yorum da yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.